Anne! Şuradan elden ele, elden ele bir videoya kendimizi çekelim. Şöyle lütfen. Şimdi biz Zai Bodrum'a geldik. Bir kahve içelim. Gün öncesi bir şey yapalım, ne bileyim bir duraksayalım diye. Sonraki sonraki planlarımız ne?
Zaydan. Turgut Reis'e gidecek mi?
Gidelim. Yorumlamış olursak.
Turgut Reis olabilir. Sonra da şeye geçeriz. Bir şeyin orası neydi?
Gördüm.
Yok hayır canım. Yalıkavak'a geçince.
Şey, güvercin yok.
Yok işte değil işte.
E,
Güvercinlik değil o.
Tamam.
Gümüşlük.
Gümüşlük, Gümüşlük. Gümüşlük de güzel mesela.
O da olur ama Yalıkavak Marina'ya da gider miyiz?
Ne var ne?
Yalıkavak Marina.
Yalıkavak Marina en son. Oradan da döneriz zaten.
Tamam, olur. Bir günlük olunca Bodrum'un tamamını sıkıştırırız günün içine. <laughs> Güzel olacak.
Evet.
Şafak da geliyor. Bir de etrafı gezdireceğim gezdirebilirsem. Şafak'ın geliş anı.
Buldun mu?
Bu ne lan? Gezmelik mi gelmiş?
Sağ baştan, gerçi sol baş oldu ama neyse. Cappuccino, fındık latte, pumpkin spice, americano. Anne nasıldı gittiğimiz yer?
Gayet iyiydi. Marmaris'e benziyordu. Fazla yeşildi.
<laughs> Fazla yeşildi. Baba?
Güzel fiyatlar makul, dinlendirici. Gayet iyiydi yani bence.
Bod Bodrum'u özlemişiz.
Dinlendik. Belki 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 de yorulmuşuz. Dinlenmek için çok iyi geldi vallahi.
Evet, Marmaris'ten geldik. Şafak sence?
Ya Bodrum güzel ya. Bodrum her zamanki ya. Vallahi burayı senin şeyinle bulduk.
Değil mi?
Aslında ünlü bir yer ama ben ilk defa geldim. Çok iyiydi Zayı yani.
Biz kışın hastayken izlemiştik burayı.
Beğendim. Birazcık şey ama öyle fazla kasıntı.
Evet.
İnsanlar hani kitap okuyorum şeyine çok kasılıyor ama kimse kitap okudu yok.
Yok.
Herkes kahvesinde, sohbetinde.
<laughs>
Vardı vardı. Bir iki, bir iki tane vardı.
Yalan. Yok yalan ya.
Çok iyi.
Ama serin bir yer bence.
Onlar da eline almışlar okumuyorlar
Yeşil,
Evet, serindi.
ya.
yeşillerin arasında serin bir yer.
Okuyormuş gibi yapıyor.
Evet, hiçbir yer yani dışarı çıkınca bir anda hava ısındı
Nereden git?
Soldan gideceğiz.
sanki.
Oradan dışarı çıkacağız.
Özel.
Evet, o yüzden
kırk sekiz B C K diyor adam
Bence
özellikle yazın gelinebilir diye düşünüyoruz.
ya. <laughs>
vay çok iyi.
Annem de öyle dedi
Plakaya bak.
Çok iyi.
şimdi.
bin dokuz yüz üç.
Çünkü içerisi serin ağaçlardan dolayı.
Güzel. Yaptı.
Turgut Reis'teyiz. Gezmeye geldik. Şimdi marinadan çıktık. Eski tarafına doğru gidiyoruz. Şimdi Turgut Reis'ten çıktık geldik.
Niye gidiyor? Niye gidiyorsun bilmiyorum <laughs>
Aslında normalde e, nasıl geçtiğini anlatacaktık.
Dur, durdurabildiğimiz kadarıyla çiğ böreği
Ama yani mantıları bile bekleyemedik videoyu şey yapmak için. Çiğ börekle kapatıyoruz. Biz şimdi mantıları isteyeceğiz.
<laughs>
Ondan sonra anlatırız
çiğ börek değil,
Hadi hadi
Turgut Reis şerefine.
çiğ börek hak
hadi.
Tamam hadi. <laughs> Tamam.
getire. Çıkaramadılar ki. Çıkaramıyorlar bak. Görüyor musun? Çıkaramadılar.
Evet, evet.
Çıkaramadılar.
Şimdi tok karınla tekrar soruyorum. Turgut Reis nasıldı?
İğrenç.
Hiç değişmemiş. yüz yıl aynı.
Hiç yenilenmemiş.
Bir, bir iki ve kitlesi olduğu için hiçbir şey anlamadım.
Şimdi biz on yıldır falan Bodrum'daydık hep.
Biraz boş geldi.
Yani bir beş senedir gelemiyoruz sadece. Ondan önceki on yıldır vardık. O yüzden bu beş sene hiç gelişmemiş ve biraz eskimiş olması garip geldi.
Kendine adına konuşma. Ha yok geliyor.
O hareketi bulamadım.
Evet, o eski hareket yoktu. Tabii sezon sonu olmasının da etkisi var ama.
Tabii sezon sonu ve gündüz.
Şimdiki durağımız.
Yalıkavak Marina.
Evet. Şimdiki biz e, Yalıkavak Marina'ya geldik. E, Cafe di Dolce'ye geldik. E, tatlılarımızı yiyeceğiz. Evet. Gününüz nasıl?
Ben ben şey gibi olduğumu fark ettim.
Gayet iyi. Teşekkür ederiz.
Ben sen kameraya çevirince şey gibi oluyorum.
Değil mi?
Böyle düğünde millete kameraya çevirince herkes böyle yemeği bırakıp
<laughs>
<laughs>
böyle duruyor ya. Ben öyle bir şey oluyor.
Bugün, bugün son anda bir kriz çıktı. Son krize kadar çok iyiydi.
Aynen evet. Evet. Acilen T L, T L'nin değerlerini yükseltmemiz lazım.
Şey, T L, şu T L'nin değerlerini bir, bir anda yükseltirsek
Evet.
Her şey düzeliyor.
kriz düzelecek. <laughs>
Evet, aynen öyle. Şu, şunları görünce <laughs> biraz moralimiz bozuldu. Şunları, şunları şöyle.
Biz Amerika'ya gidiyoruz.
<laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Bence dönerci açalım. Dönerci bile daha iyi para kazanır burada kazanmaktan. <laughs> Neyse.
En iyisi.
Heh, pardon.
En, en iyisi çok çalışmak.
Hayır. Ayşe havlamadı bak bu arada.
Şş, ses istemiyorum. Ses istemiyorum.
Havlamadı havlamadı.
Yiyebilir miyiz? İzin var mı?
Luna.
Bir dakika. Şafak yemiş bile zaten.
Hı. Luna.
E, yemek için bunlar. Hadi yiyelim artık.
Onu, onu kim götürdü?
Bunu ben götürdüm.
Tamam. Tamam.
Maşallah maşallah.
O muhallebiydi, bu San Sebastian'dı. Neyse. <laughs> Götürdü suçlusu burada.
Sebastian.
Çok iyiymiş.
San Sebastian mı?
<laughs>
Akşam oldu. Anne. Annem Migros'tan almak geçti şurada.
Evet.
Yeme izin verecek miyiz?
Ee, günü bitiriyoruz artık.
Evet.
Gezdik dolaştık, saat on bir oldu herhalde. Bir buçuk gibi Marmaris'te olacağız.
Zannediyorum iki saat sonra.
Nasıl geçti günün?
Güzeldi, değişikti. Değişik değildi de yani anılarımızı tazeledik.
Güzel oldu.
Güzel oldu.
Baba şöyle elden ele.
Çocuklarım, kocam yanımda, sağlığımız yerinde.
Çocuklarım.
Tamam, daha ne olsun.
Çok şükür. Buyurun şöyle tutarak lütfen. Kendini de göstererekten.
Ben neredeyim? Şuradayım.
Şafağı da göstererekten.
Şöyle.
<laughs> Nasıl geçti gününüz?
Bir de Luna yanımızda.
on numara beş yıldız.
Sağ salim dönersek problem kalmaz.
Gayet güzel. Sağ salim de eve gidersek olay tamam. Sıkıntı yok.
Şafak'cığım yavaş.
Şöyle yaparsak herkes de görmüş olur.
Ha. Tamam. Tamam.
Başla.
Anne.
Sen hızlan alırım.
Şafak hızı yaptı.
Şafak ya. Of.
<laughs> Geçiş yaptık, geçiş.
Öyle yapmak zorunda mıyız?
Yok, geçiş yap. Anında mecburuz.
Hiç de değiliz. Bir bak ondan sonra ne kadar boşmuş yol.
E zaten bunun için geçtik biz de. <laughs>
Aa, geçtiğimiz için boş.
Ya ışıkları kapatın da şoför görsün.
Şoför, şoför.
Hadi kapatın.
Tamam.
Tamam.
Şoför, şoför. Şoför, şoför.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Kapat Özcan.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs>
Sağ salim bir gidelim de görüşürüz inşallah.
Hadi iyi yolculuklar.
Tamam.
Bay bay.
Teşekkür ederiz herkese.
Bye.
Şoför yoluna bak.
Kapatabilir misin?